Evet arkadaşlar, çok güzel bir fiille karşı karşıyayız. Hum. Hum. Okutalım.
Hum, hum.
Hum. Hum. Şimdi bu hum ne demek biliyor musunuz? Hani bilgisayar çalışırken arkadan bir ses gelir ya, durmadan bir ses gelir. Hafif bir ses diye. İşte buna hum diyebiliriz. Örnekte de göreceksiniz bakın. The computers were humming in the background. Arka planda humming oluyor. O sesi var ya, arkadaki ses. Ona humming diyebilirsiniz. What's that strange humming sound? Bu garip gelen arkadan o humming sound nereden geliyor gibi bir soru. Şimdi aynı zamanda hani şöyle ağzınızı kapatarak diye bir şarkı söylüyorsunuz veya bir seslendirme yapıyorsunuz ya arkadaşlar. Dur canım hemen.
Bir şeye bak.
O seslendirme böyle ağzınızı kapatarak yaptığınız şarkı da arkadaşlar humming'e giriyor. Humming. Ağzınızı açmadan söylediğiniz şarkı manasında humming. Dur oğlum.